Bu tür sorularda payda eşitlemek ya da içler dışlar çarpımı yapmak gibi yöntemlere başvurmuyoruz. Çünkü buradan cevap gelmiyor. Gelse bile bizim bütün zamanımızı ve enerjimizi tüketiyor. Yapmamız gereken şey verilen ifade ile istenen ifade arasında bir ilişki yakalamaya çalışmak. Öncelikle istenen ifadeye biz bir defa A diyelim arkadaşlar. Bakıyorum, paydaları karşılaştırıyorum. X artı dört, x artı dört, iki eksi y, y eksi iki. Alttaki ifadeyi eksi bir ile genişlettiğim zaman burası eksi y artı iki oluyor. Paydaki ifade de eksi altı y oluyor arkadaşlar. Şimdi karşılıklı paydalar eşit olduğuna göre bir de şuna bakıyorum. Eğer şu üç x'in yanında bir de artı on iki olsaydı güzel olmaz mıydı? Olurdu tabii ki. Ben payı üç parantezine aldığım zaman üç çarpı x artı dört dediğim zaman x artı dörtler sadeleşebilirdi. Bu ifadeyi elde etmek için arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi on iki ile genişletip bu eşitlikleri taraf tarafa topluyorum. Hadi gelin toplayalım. Ne oldu? üç x artı on iki bölü x artı dört oldu. İkinci ifademiz on iki eksi altı y bölü iki eksi y oldu. Sağ tarafsa a artı bir bölü üçü de on iki ile çarptığımız zaman dört geldi arkadaşlar. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Bunun için şu yukarıdaki paydayı üç parantezine alıyoruz öncelikle. X artı dört bölü x artı dört artı ikinci ifademizi altı parantezine alırsak iki eksi y bölü iki eksi y eşittir a artı dört. Bakın iki eksi y'ler sadeleşir. X artı dörtler de sadeleşirse dokuz eşittir a artı dört olur. Buradan da a'yı arkadaşlar beş olarak